Herkese selam, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Dr. Oetker markasının süsleme glazüründen bahsetmek istiyorum. Bu ürünü aslında ben yılbaşı için aldım. Böyle kurabiyelerin üzerini süslemek için çok sıklıkla görüyordum ve ben de merak ettim bu ürünü. Aslında birkaç yıl öncesinde kullanmıştım ama tekrardan almak istedim. Alınca da sizlere bir video çekmek istedim. Belki merak edenleriniz vardır diye. Süsleme glazürü birçok alanda kullanılabiliyor. İşte pastaların üzerini süslemekte, kurabiyeleri süslemekte. Şöyle daha yakından göstermek istiyorum. Böyle farklı şekiller verebilirsiniz. İçerisinden 4 adet farklı renkte glazür çıkıyor. Şöyle sizlere göstereceğim. Sarı, yeşil, kırmızı ve beyaz olarak 4 adet çıkıyor. Boylarının küçük olmasına bence takılmayın. Kurabiyeleri falan süslerken zaten çok fazla gitmiyor. O yüzden rahatça kullanabilirsiniz. 4 adet içerisinden çıkıyor demiştik. Daha sonra kullanım önerileri var. Şöyle göstermek istiyorum. Sıcak suda biraz beklettikten sonra istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Bu arada buzdolabına saklamayın diyor içerisinde. Bu şekildeydi. Ben bu hafta A101'e geldiği için A101'den aldım. Başka marketlerde bulamamıştım. Eğer sizin de çevrenizde A101 veya bu ürünün satılığı bir market görürseniz bence deneyebilirsiniz. Zaten ilerleyen günlerde tarçınlı kurabiye yapıp üstünü bunlarla süslemeyi planlıyorduk. Onun videosunu çekeceğim. Eğer oradan da ilham alabilirsiniz siz de yapacaksanız. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere.